Allah öyle buyurmuştu ayet-i kerimede. De ki Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun ki Allah da sizi sevsin. Allah'ın sevgisine layık olasınız. Allah'ın Resulünü sevince, ona tabi olunca, onun gibi olmayı isteyince, onun gibi yapmaya çalışınca, Rabbini sevdiğini ispatlamış olursun, Rabbinin sevgisini kazanmış olursun. Dolayısıyla Rabbine yürümüş, Rabbine vasıl olursun, kavuşursun. Onsuz olur mu? Olmaz. Eğer biri dese ki, mesela sahabeden biri deseydi ki, ben zaten biliyorum, Allah kitabını indirmiş, hatta Resulullah Efendimiz'i de dinledim, ben her şeyi öğrendim, ben tabi olmuyorum. Benim tabi olmam gerekmiyor. Nasıl istersem öyle yaparım. Yani kafama göre yaparım dese ne olur? Kafir olur. Onu kabul etmediği için, onunla beraber olmadığı için, ona tabi olmadığı için, onu örnek almadığı için size Allah'ın izniyle nur saçan bir kandil gönderdik. Karanlıkta kalıyorsun. Evet, gözün vardır, aklın vardır ama gözün görebilmesi için ne gerekiyor? Işık gerekiyor, nur gerekiyor. Gönlün görebilmesi için, kalbin görebilmesi için ne gerekiyor? Resulullah Efendimiz'e tabiyet gerekiyor. Nur saçan kandille beraber olman gerekir. Gönlünün onunla beraber olması gerekir. Sahabe Resulullah Efendimiz'e tabi oldu. Biri dese ki, sahabe Resulullah Efendimiz'i put edindi dese ne olur? Ondan daha cahil, daha ahmak, daha maneviyatsız, gönülsüz biri var mıdır? Müşrik olur. Böyle bir kelime kullanılabilir mi? Allah emretmiş, tabi ol demiş. Onu canından çok sevmen lazım demiş. Onu sevince, ona tabi olunca onu put edinmiş olur mu? Biri bu kelimeyi böyle kullanırsa ne olur? Kafir olur, müşrik olur. Aynı şey mürşid-i kamil için geçerlidir. Bazı cahiller öyle söylüyor. Bazı cahiller değil, kendini alim zannedenler öyle söylüyor. İşte onu kul ile Allah arasına giremez kimse. Ya da mürşidini put edindi. Niye? Onu seviyormuş. Ona tabi olmuş. Niye tabi olmuş? Niye onu seviyor? Ona Rabbini anlattığı içindir. Rabbini tanıttığı içindir.
Allah onun gönlünden o muhabbeti, o imanı verdiği içindir. Allah için seviyor. Allah için olan sevgi Allah'a gidiyor. Yoksa onu put edinmiş oldu mu? Böyle bir cehalet olur mu? Nasıl ki sahabeye Resulullah Efendimiz'i put edindi diyemiyorsak, bir mürşid-i kamile tabi olanlara da mürşidini put edindi denmez. Böyle bir küfür olmaz. Böyle bir cehalet olmaz. Böyle bir ihanet olmaz. Mürşid-i kamil peygamber varisidir. Ne fark var kaldı arada? Yani Allah o zaman da Resulullah Efendimiz'i gönderip insanları irşad etti. Onları gökteki yıldızlar haline getirdi. Ondan sonra kullarını terk mi etti? Bıraktı mı? Onlara torpil yaptı, öbürlerine zulüm mü yaptı? Haşa. Bu kıyamete kadar bu böyledir. Mesele nedir? Mesele Rabbini bilmektir. Rabbini tanımaktır. Rabbine iman etmektir. Rabbine kul olmaktır.